Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde il ve ilçe müftülükleri tarafından her yıl yaz Kur'an kursları açılıyor. Burdur'un Bucak ilçesinde 3 Temmuz Pazartesi günü başlayan yaz Kur'an kursları bugün verilen son derste tamamlandı. Bucak Müftü Vekili İlyas Akbaba tamamlanan kurslar hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuştu. Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde il ve ilçe müftülükleri tarafından her yıl açılan yaz Kur'an kursları 3 Temmuz Pazartesi itibariyle başladı. 6 haftalık eğitimin ardından bugün sona erdi. Burdur'un Bucak ilçesinde 4-6 yaş grubundan başlayarak tüm yaş grubundaki çocuklar yaz döneminde ilçe müftülüğü tarafından Kur'an kursları ve camilerde açılan yaz Kur'an kurslarında hem eğlenceli zaman geçirdi hem de dini bilgiler öğrendi. Yaz Kur'an kursları hakkında Kanal 15'e açıklama yapan Bucak İlçe Müftü Vekili İlyas Akbaba, öğrencilere yaz döneminde çeşitli sosyal aktiviteler eşliğinde dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim öğretildiğini belirtti. İlçe Müftü Vekili İlyas Akbaba, yaz Kur'an kurslarında imam hatipler ve din görevlileri gözetiminde çocukların güvenli şekilde dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim öğrendiğini aktardı.
Bu sene Bucak Müftülüğü olarak verimli bir yaz Kur'an kursu geçirdiğimizi düşünüyorum. 103 sınıfımızda yaklaşık 3000 öğrenciyle hizmet vermeye çalıştık. Çocuklarımızın milli manevi duygularının gelişmesi yönünde arkadaşlarımız sağ olsunlar fedakarca çalıştılar imkanlar ölçüsünde. Çocuklar yazın tatil modunda hem eğlenerek hem öğrenerek güzel vakit geçirdiklerine inanıyorum. Bu sene ilk defa 2 tane yatılı yaz Kur'an kursu açtık Milli Eğitim'in pansiyonlarında. 25 kız, 25 erkek öğrenciye hizmet verdik. Onun da daha güzel, verimli geçtiğine inanıyoruz. 3 Temmuz'da başlayan yaz Kur'an kurslarımız 6 hafta devam etti ve bugün inşallah kazasız, belasız, verimli bir şekilde bitireceğiz. Allah ömür verirse önümüzdeki yıl için daha güzel plan projelerle daha çok öğrencimize hizmet etmeye gayret edeceğiz inşallah.
Hacı Ömer Ağa Camii'nde yaz Kur'an kursuna katılan Ayşegül Çakır ve Farah Kuddu kursa severek geldiklerini, burada yeni arkadaşlar edinip camide dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim öğrendiklerini belirtti. Yaz Kur'an kurslarında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Yaz Kur'an kursunda 6 hafta boyunca çok eğlendim. Hocalarımla vakit geçirdim, arkadaşlarımla da. Çok eğlenceli bir işte.
Kur'an-ı Kerim'e geçtim. Çok da güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Hocamla beraber okuyoruz. Bazen okuyamıyorum. Hocam yardımcı oluyor bana. O yüzden ondan Allah razı olsun. Kur'an kursunda emeği geçen hocalarımıza hepsine Allah razı olsun. Onları hepimizi çok seviyoruz.
Burada Kur'an okuduk, hocalarımızla namaz kıldık. Onu dinimi öğreniyorum. O kitabı şey yaptık. Ondan sonra beraber hepimiz namaz kıldık. Arkadaşlarımla oynadım. Arkadaşlarımla iyi vakitler geçirdim. Ve hocalarımıza o kadar çok teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Ve gene katılmayı düşünüyorum.
Babasının işi nedeniyle Bucak'ta yaşayan ve yaz Kur'an kursuna katılan Azerbaycanlı Ömer Telliyev, yaz döneminde camide yeni arkadaşlar edindiğini, din görevlileri gözetiminde dini bilgiler ve Kur'an-ı Kerim öğrendiklerini belirtti. Kurslara katılmaktan duyduğu mutluluğu paylaştı.
Yeni bilgiler öğrendim, arkadaşlarımla tanıştım. Hocalarla ders işledik, güzel, güzel günler geçirdik. Oyunlar oynadık, ikramlarında bulundular, eğlendik yani. 6 hafta önce böyle güzel güzel geçirdik yani.
Peki Kur'an harflerini öğrendin mi? Kur'an okumayı öğrendin mi?
Öğrendim, hatta cüz okumaya başladım.
O zaman seni tebrik ediyorum. Gelecek yaz tatili için planın yine benzer şeyler mi?
Evet, seneye yine gelmek istiyorum inşallah.
Peki buradan hocalarına, arkadaşlarına bugün son gün ayrılacaksınız. Neler söylemek istersin?
Hepsini çok seviyorum. Güzel bir yaz geçirdik onlarla. İlçe müftümüze ve hocalarıma teşekkür ederim.